Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeyle beraber gelen bazı oyuncu simgelerini göstereceğim arkadaşlar. Şuradan hemen çıkalım. Dur, yanlış yere gitti. Hemen şurada oyuna girdim. Bu biraz sürebilir. Sıkıntı değil. Bekleriz biz. Biraz sesi kısalım. Böyle az kalsın iyidir. Arkadaşlar ilk olarak Nita'daki Shiba Nita kostümü gördüğünüz gibi bir oyuncu simgesi kazanmış. Ben böyle şuradan ilerleyelim. Buradayız. Burada böyle bir kedi oyuncu simgesi eklenmiş arkadaşlar. İlerleyelim bakalım Brock'ta var mı? Oyuncu simgesi. Bu kostümün zaten bir oyuncu simgesi vardı. Bunun da vardı. Bunların da vardı zaten. Brock'a eklenmiştir o zaman. El Primo'ya geldiğimiz zaman El Primo'da El Rey Primo'ya bu şekilde elinde tuttuğu şey eklenmiş. Şu kostümler eklenmiş ve bu şekilde alttaki band gibi olan şeyleri eklemişler. Barley'in öyle bir kostümü bende yok. Poco'ya geldiğimizde eklenmiş. Serenatçı Poco'ya şu şekilde. Pis Poco'ya da efsane bir oyuncu simgesi eklenmiş ve bu da Desperado Poco'ya eklenen oyuncu simgesi. Poco'ya bayağı bir eklenmiş. Şimdi Rosa. Coco Rosa'ya hala bir şey yapmamışlar. Mant Rosa'ya şekilde arkasındaki bitkiyi yapmışlar herhalde. Jessie'ye geldik. Jessie Şövalye Jessie'ye gelmemiş. Tanık Jessie'ye bu şekilde getirmişler. Başka kostüm yok herhalde. Dynamike'a geldiğimiz zaman Koç Mike'a gelmişti. Koç Mike'a böyle bir rozet getirmişler. Oyuncu simgesi yoktu herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Yani Aşçı Mike'a zaten getirmişlerdi. Şuradan PSG Mike, bunda rozeti vardı sanki ama Tamam, Mike'da yokmuş. Tick'e geldik. Tick'in zaten bir destans kostümü. Çektim şu Tick'in zaten var. Sıkıntı yok. 8 bite geldik. 8 bitin zaten iki kostümünde vardı. Geçelim. Rico'ya geldik. Rico'da bölüm sonu Rico'nun oyuncu simgesi gelmişti bana. Şu kostümlere bakalım. Altın Rico'ya iki tane güzel şey eklemişler. Bakın elmas eklemişler. Mısırcı Rico'ya henüz eklememişler. Tavuk Rico'ya da eklemişler bu şekilde. Deve geldik Daryl'a. Daryl. Bu iki kostümün vardır herhalde. Bunu yeni eklemişler. Cupcake Daryl'a yeni bir oyuncu simgesi. Şimdi Penny'e geldik. Penny'de Raccoon Penny'e eklemişler bu şekilde. Net Penny'nin zaten vardır herhalde. Bu bana aşamadan çıktı bu arada. Carl karakterine geldik. Motorcu Carl eklememiş ve Sultan Carl'ın zaten vardı. Jackie'ye geldik. Ultra sondajcı Jackie'ye oyuncu simgesi eklemişler. Zaten vardı bunun. Gus'ın zaten bir destansı kostümü yok. Bo'ya geldik. Bo karakterinin Horus Bo kostümünü eklemiş ve Horus Bo zamanın kumlarına eklenmiş. Zebani Bo da alevlere eklenmiş ve ona da çok değişik bir oyuncu simgesi gelmiş. Araba onun zaten vardı. Geldik Ems karakterine. Süper Hayran Emz'in oyuncu simgesi vardı. DJ 3 MZ'ye gelmiş. Stu'ya geldik. Stu'nun zaten bir destans kostümü yok. Yani geldi ama şu an oyunda yok. Piper'da falcıya gelmiş bu şekilde. Hemen dükkanımdaymış Aşk Meleği Piper. Hemen gidip Aşk Meleği Piper'a da gelmiş mi diye bakalım arkadaşlar. Şöyle dükkanda hızlı da bir şekilde yine yana doğru dükkanda kaydır kaydır bitmiyor. Maşallah mübarek. Ve bu şekilde bir oyuncu simgesi eklenmiş. Piper'a da Pam'in destans kostümü yok. Frank'e geldik. Frank Hayal Şövalye Frank eklenmemiş. Bibi'nin lanet korsan Bibi de zaten vardı. RGB'de de vardı. B'ye geldik. Mega Böcek B'ye gelmiş. Burada Altın Neko'ya B'ye gelmiş. Neko B'ye gelmiş herhalde bu fiyatına dolayı. Evet. B Byte buraya gelmiş. Nani'ye geldiğimizde Nani'nin destans kostümü olan S Nani'de zaten var. Edgar'a geldik. Edgar'da Doktor Edgar'a bakacağız ve Doktor Edgar gene dükkanda. Bakalım.
Doktor Edgar'a eklenmemiş oyuncu simgesi arkadaşlar. Griff'te zaten bu kostüm vardı. Diğer kostümler bende yok. Grom'un destansı kostümü yok. Bonnie'nin İmparatorun çevreniye böyle bir korkunç bir oyuncu simgesi eklemişler. Bu kostümlere bakıyoruz. Fındık Kıran Gale'a gelmiş. Squeak Avcısı Gale'a hem o rozet hem oyuncu simgesi gelmiş. Colette karakterine geldik. Gladyatör Colette'e gelmemiş. Müfettiş Colette'in var mıydı ki zaten? Hatırlamıyorum onu. Yanlış karakter geldik. Evet, Mercan Bell'e yeni bir oyuncu simgesi eklenmiş. Eşe geldik. Pizza Nation zaten vardı. Pinyata Eşe de eklenmiş. Yoktu sanırım. Lola'ya geldik. Lola da kaçak Lola'nın vardı sanki diye hatırlıyorum. Zaten kesin Lola'nın vardı ama. Sezar Sem'e de oyuncu simgesi eklenmiş. Yeti Sem'e de eklenmiş. Mandy karakterine Magma Mandy kostümüne eklenmiş. Şembak'ın vardı zaten diyordu. Maisie'de Orman Kraliçesi Maisie kostümü gelmiş ama şey yok. Oyuncu simgesi. Hank'in zaten destans kostümü yok. Şurada de Pesco Pearl henüz gelmemiş. Lori'yi geçelim. Angelo'yu da geçelim. Mortis'e geldik. Rockabilly Mortis'in var zaten. Gece Cadısı Mortis'e bir şey eklenmemiş. Serseri Mortis eklemiş. Aha, bu bandaj Serseri Mortis. Şurasındaki. Ne diyorum, bu kim? Bu niye o çok arkadaşım da var diye. Tamam. Tara'ya geldik. Tara'da tarih düşmanı Tara'ya bu eklenmiş. Çöl fırtınasının Tara'ya değişik bir yüz eklenmiş. Zaten şeyin dünyası Tara'da vardı. Ginny'nin kostümüne bakalım. Kötü Ginny eklenmiş. Zaten Kara Samurai Jin de var. Kara Samurai Jin de zamanın kumlarına gelmiş bu arada. Burada zaten destans kostümü yok. Hemen geçelim. Mr. P'de de bir tane destans kostümü var ama bende olmadığı için. Onu da geçiyoruz. Sprout'a geldik. Bu şekilde hem rozet hem oyuncu simgesi eklemişler.
Squeak'e geldik. Yine Squeak'in zaten oyuncu simgesi vardı. O yüzden geçiyoruz. Burada geçiyoruz. Raf'da geçiyoruz. Her bir karakter geçtik bu aralar. Dükkandaki Kaiju diyorum. Neydi bunun adı? Bazet. Bazet oyuncu simgesi eklendi. Hemen bakalım, dükkanda satılıyor şu an 79 elmasa. Şu şekilde bir oyuncu simgesi eklemişler Bazet'e de. Güzel olmuş. Fang'e geldik. Fang bu vardı zaten. Bunların da sanırım vardı. Evet. Eklenmemiş yani. Otis karakterine geldik. Firavun Otis de yok. Firavun Otis de zamanı kullanıyormuş. İşte zaten vardı. Buster'ın testleri Buster'ına gelmemiş. Ha dostu Buster'da zaten vardı. Hızlı olayım biraz. Birazcık Kızıl Artı'ya bu şekilde eklenmiş. Willow'da yok. Doug'da da yok. Chuck'ta da yok. Charlie'de bu kostümü eklense bana gelirdi. Yok. Hemen Huysuz Mico'nun zaten vardı. Doğru. Melody'ye geldik. D'de geçiyoruz. Lily'de geçiyoruz. Spike'a geldik. Robo Spike'a bu bir önceki güncelleme eklenmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Geçiyoruz. Crow'un tek bir kostümü var, destansı. Haydut Crow'a da bu şekilde bir oyuncu simgesi eklenmiş. Leon'a geldik. Leon'un destansı kostümü olan Kurt Adam Leon şu an oyunda mevcut değil. Amber'da da ve böyle çok havalı bir simgesi gelmiş. Meg'e geldik. Canavar kamyon Meg'e bu şekilde eklenmiş. Jaguar Totem Meg de zaten vardı. Son karakterlerimize geliyoruz. Surge işte zaten bu kostümlerim vardı. Chester'a geldik. Chester'a geçiyoruz ve Cordelia kostümlerinde vardı. Bu şekilde arkadaşlar gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.